Merhaba oyun severler, yepyeni bir O S M videosuyla yine karşınızdayım. Evet, bu videomuz kamp atanlara karşı. Önce güçlüysek sonra e, eşitsek sonra da düşüksek ne yapmamız gerekiyor onunla ilgili. Evet, şu an ben bayağı yükseğim ama kamp attığı için tabii biraz sıkıntılı olabilecek bir maç diyeceğiz ama tabii ki bize asla öyle olamaz. Çünkü rakipten hemen hemen on beş falan ya da on dört rank üstünüm. Hani en azından bu da şimdi bu tabii birazcık düşük bir rakip. Bu atıyorum siz doksana yüz beş olsanız biraz daha zorlar. Bu biraz daha düşük bir rakip olduğu için, e, gördüğünüz gibi içinden geçiyoruz ama en azından bak şöyle bir şey. Kamp çok sıkıntılı arkadaşlar. Yani rakibinizi küçümsemeyin. Hiçbir zaman bakın anlatacağım taktiği güzelce yaparsanız siz istediği kadar kamp atsınlar, bilmem ne yapsınlar hiç fark etmez. Sabaha kadar gelsinler ama yüzde doksan galibiyet ve beraberlik yani puan alma şeyi var. yüzde onda ne var? Yine rakibin böyle oyun şansına, efendim mesela böyle kamp muhabbetine yenmesi var. Bak görüyorsunuz kamp attı. Bu seri ismini saklamayacağım. altı üç bir ile gelmeyi tercih etmiş gördüğünüz gibi. Bak bak bu kadar fark olmasına rağmen görüyorsunuz altı şut atmış. Yani bu kamp çok etkili olduğu için ona göre e, rakiplerinizi küçümsemeyin arkadaşlar. Kadrosuna bakıp da sakın ya ben bunu nasıl yenerim kafasına girmeyin. Yine kampı önemseyin. Kamp çok sıkıntılı. Rakibin yenme olasılığını yüzde yirmi beş arttırıyor. Unutmayın. Direnci de artıyor. Burada kötü oyuncuları da hani kırmızı olsa bile onları da yeşilmiş gibi oynuyor. O yüzden önemli bunlar. Dikkat edin. Atlamayın, patlamayın. Hadi bakalım şimdi taktiğimize geçelim. Evet arkadaşlar, taktiğimiz gördüğünüz gibi dört üç üçe. Taktiğe geçmeden önce lütfen yorum yapın, like atın, paylaşın, etkileşim alsın. Etkileşim alsın ki hem yeni arkadaşlara ulaşalım hem de trendlere yükselelim. Buranın trendleri bayağı düştü. Sizlerin sayesinde tekrardan evet hani normal standartta gidiyor ama e, biz e, Türkiye'nin en çok izlenen O S M kanalıyız. Bence hak ettiğimiz yerde değiliz. Buraya nasıl geçeceğiz? Sizlerin sayesinde işte yorum yaparsanız, e, like atarsanız, paylaşırsanız yeniden zirveye geliriz. Evet. Şimdi takım, e, taktiğe gelecek olursak arkadaşlar, burada ofansif orta saha çok değerli, mutlaka olmazsa olmaz. Ofansif orta saha olmadan sakın kullanmayın. Bunu B olarak kullanmadım. Kullanılabilir bence. Hani mantıken e, sonuçta rakipten güçlü olacağımız için, bakın güçlü derken e, beş rank, altı ranktan bahsetmiyorum. Yani böyle on üzeri. Artık çok güçlüysek, anladınız mı? Çünkü onların taktikleri başka. Onları da anlatacağım. Onlar hiç sorun değil. Ama bu taktiği kullanırsan on rankın bir kere üzerinde olmalısın. Anladın mı? Kamp attığında. O yüzden atlamayın, patlamayın. Evde fark etmeksizin kullanabileceğiniz yüzde doksan. Bak kampa garanti veremem. Kamp çok sıkıntılı bir şey. Gördünüz. Adamdan yüksek olmama rağmen neredeyse maçı kafa kafaya getirmiş. Çünkü neden? Bu oyun diyor ki kardeşim ben para harcayan, O S M'ye değer veren, coins böyle cebinden para alıp da harcayan insanları daha çok kale alıp da sevindiririm diyor.
Yani o kadar rank, bak benim takımlarım hayvan gibi yüz on dörtlük forvetten tut da işte orta sahalarım bilmem ne derken benim kalecim şu an şeyde olduğu için, idmanda olduğu için yerine bunu koydum hadi gör, görsellik olsun diye. Ee, bu şekilde yine kanat oyuncularınız çok değerli, değerli kanat bekleriniz. Ee, mesela benim sol bek sağ bekte de Arnold vardı yanlış hatırlamıyorsam. Evet, Alex Arnold var. Diziliminizi güzel yaparsanız bakın işlemi mükemmel olur. Evet, bunda ofansif orta saha mutlaka olmazsa olmaz. Şimdi gelelim taktiğimize. Kanatları kullan yapacağız. Mevkiler sabit olacak. Yine burada e, görüyorsunuz. Hakeme göre burası değişir. Sarı hakem, mavi hakem önce agresif olun. E, yeşil hakem de çok agresif yapın. Diğerlerinde normal şeklinde mücadele edin. Baskı yakın, rakibe yakın oyna altmış sekiz, stilimiz ofansif altmış beş ve e, tempomuz topa hakim ol. Topa hakim oldu çünkü rakip kamp attığı için daha hırslı oluyorlar. O yüzden birazcık böyle mantık da yürütek. Gerçi bu oyun mantıksız bir oyun ama yine de dedim ki hani insanlık bende kalsın, bir mantık yürüteyim. Yani bu gerçekle bir bağdaştırmaya çalışayım dedim ama gerçekte bir gram alakası olmayan bir oyun ama yine de bu arada beni şaşırtıyor. İşte nasıl şu topa hakim olunca nasıl ben böyle galip geldim kampa karşı, inanın şaşkınım diyormuşum. Değil tabii ki, bunlar hepsi deneyerek, isteyerek, bilerek oluyor arkadaşlar. Sayıları tutturmak çok zor. Bulunca da yirmi dört slottan geçiriyorum ve mükemmel şekilde devam ediyorum. Tabii ki bu Knockout Royale'de de işinize yarayacak şeylerden bir tanesi. Şimdi gelelim bu neydi? on üzeri güçlüysek evde ev fark etmeksizin bunu B olarak da kullanabilirsiniz. Bak A olarak tavsiye ederim, B olarak da kullanabilirsiniz diyorum. Garanti vermiyorum B'ye. Evet. Şimdi rakip, yani rakibimiz beş rankla on rank arasıysa güç, gücü. Geldik burada. Artık burada bir kafamızdan şu dört üç üç olayını salıyoruz. dört üç üç mantığını bir bırakıyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü rakibiniz, e, şeyse ne onun adı? beş ile on rank arasıysa bir de kamp basıyorsa aslında durumu eşitler tarza geliyor. Peki ne yapmalıyız o zaman? Büyük ihtimalle rakibimiz zaten defa ofansif gelecek kampa güvenerek. Ee, siz ne yapacaksınız? Geldik burada. beş iki üç B yapacağız. Buralara bununla silinmiyor değil mi? beş iki üç B yapacağız. Dizilimizi yine böyle sağlayacağız. Burası çok önemli. Dikkat edin. Geldik burada beş iki üç B'de kontratak yaptık. Orta saha defansa yardım etsin arkadaşlar. Burada kıpkırmızı hakemde agresif, diğerlerini çok agresif kullanın. Emin olun faydasını şöyle göreceksiniz. Geldik böyle otuz beş otuz bir, şöyle altmış dört. Bu şekilde kullanırsanız kamp atanlara evde, depte fark etmeksizin direnirsiniz arkadaşlar. Hatta dediğim gibi bakın beş ile on rank arası kamp yiyince siz orada artık eşitleniyorsunuz. Belki rakip kamp bastı diye oyun der ki ulan sen kimsin beş on rankla adamı kamp atmış artistlik yapıyorsun diyebilir. O yüzden artistliklerine karşı böyle bir cevap vereceğiz. Ee, böyle de bu şekilde yine, e, direneceğiz. Peki beş rankın altıysa rakip. Rakip bizde baya böyle yaklaştıysa ama yine de affedersin tırsıp da kamp attıysa ya da oyunu bilmeyen bir Arabikse, Araplar genelde oyunu bilmiyorlar. E, paraları çok olduğu için sürekli kamp basma gereği duyuyorlar arkadaşlar. O yüzden onlara dur da diğeri hiç sorun değil. Burada, e, şu maneyi bilmem neyi uçuralım. Kafa karışmasın. Silin işte ya, sinir etme. Heh. Bunu böyle aldık. Bunu böyle aldık. Bak beş dört bir B oynayacaksın ona da. Dosun çok önemli. Dos mutlaka olacak. Bak en iyi stoperini ortaya koy ki orta sahada şey orta kısımda, merkezi kısımda sapasağlam bir kale olsun arkadaşlar. Burası çok önemli. beş tane savunmanızın, bak beş savunmanızın birbirine yakın olması çok önemli. Mesela doksan sekiz, doksan sekiz, yüz on bak. Aslında bak doksan sekiz olarak baz alırsak yüz on oranın bir direncini arttırmış gibi. Ama şöyle değil. doksan sekiz, doksan sekiz, yüz on, seksen beş, seksen olursa adam sizi deşer. Adam sizi öper. O yüzden öpülmemek için de e, takımınız dengeli olacak. Yani defansın doksan sekiz, doksan sekiz, doksan beş, doksan sekiz olursa o kadar sırıtmaz. Ama seksenli rakamlara düşerse çok bir sırıtır ve oradan da patlak verirsiniz. O da üzücü bir sonuca neden olur. Defansif orta saha ve ofansif orta saha çok değerli. Mutlaka olmalı bu taktikte. Olmuyorsa bu taktiği kullanmayacaksın. Başka alternatif taktiklere geçeceksin. Eğer e, zoraki olarak defansif veya ofansif orta sahan yoksa beş dört bir B A olarak da bunu değerlendirebilirsin. Ama bunun en çok tutan yeri burası. beş dört bir B kale gibi, emin olun sizi üzmez, size çok fayda sağlar bu taktik. Bu şekilde yaparsanız yine sizi ön plana taşır. Evet, bu da kaleyi görünce vur oynayacağız. Benim eski taktiklerimden bir tanesi biliyorsunuz. Şöyle geldik. Burada hakem çok önemli, kırmızı kart yeme. Yersen karın ağrısı yapar. Karın ağrısı yapan demek bir üzü-, üzücü yani. Biz üzülmeyelim. Şöyle geldik. elli dokuz. Geldik burada. Şimdi kale görünce vur beş dört bir B. Görüyorsunuz buraları da ayarladıktan sonra Ee, bu şekilde rakibe baskımız yakın oyna altmış altı, stilimiz otobüsü park et on dokuz ve tempomuzda topa hakim ol yine. Ee, burada yeşil hakem, mavi hakem ve sarı hakem de yine direncimiz artsın diye çok agresif oynayın bence. Ya da ben korkuyorum abi kırmızı kart yemeye diyorsanız, ben biraz çekinerek oynuyorum diyorsanız, ben biraz bu oyundan, e, yenince zevk almıyorum, çok kötü bozuluyorum diyorsanız bunu sarıyla mavi de agresif alın. Ben çok agresif kullanıyorum böyle durumlarda. Siz agresif alın, tırsmayın. Yani tırsın arkadaşlar, biz tırsmıyoruz. Kırmızı değil on tane kırmızı versin. Direncimiz her zaman böyle. Diğer tüm hakemlerde de normal oynayacağız. Çünkü bizim burada baskımız çok yüksek. Kırmızı kartla sonuçlanabilir. Evet, bunu da dediğim gibi şeylere kullanıyoruz. Ne onun adı? Ee, eşit, yani beş ranktan düşük, eşit veya sizden birazcık güçlü rakiplere evde kullanın. Kamplara karşı taktikleri dinlediniz arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Yorum atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz.